Herkese selamlar arkadaşlar, ben Kürşat. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Sizler de gayet iyisinizdir. Bugün arkadaşlar geçtiğimiz günlerde kanalda ilk kez videosunu paylaştığım, ilk oynanışını yaptığımız Universal Truck Simulator'dayız. O videoyu 3-4 arkadaşımızdan güzel dilekler geldi. Bunları belirtmişler. Güzel yorumlarını bana belirtmişler. Onlara da bu videoyu izliyorlarsa eğer buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Ve sizlere de arkadaşlar desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanala abone olup bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar ve videoları beğenerek de bana motivasyon sağlayabilirsiniz ve bu beni gerçekten çok mutlu eder. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar oyuna döndüğümüz zaman ben zaten ilk videoda sizlere de belirttim. Bazı düşüncelerimi, bazı gözlemlerimi, oyunu tam tanımadığımdan dolayı bazı eksiler, bazı artılar olmuş. Videonun dışında ben bir sefer yapmak zorunda kaldım. Sefer attım. O sefer boyunca da arkadaşlar bazı şeyleri keşfettim oyunla ilgili. Bunları da zaten sizlere bu videoda paylaşacağım ve ilk videoya nazaran artıları, eksileri biraz bu videoda düzeltmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle ilk videomuzda Scania kiralamıştım ve arkamızda da daha büyük bir tenteli dorsemiz vardı. Bu bölümümüzde ise görmüş olduğunuz gibi şöyle güzel bir Mercedes'imiz var. Mercedes kiraladım ve arkamızda da ilk videodaki dorsemize nazaran daha ufak bir tenteli dorsemiz var. Bu Box Trailer Short diye geçiyor arkadaşlar. Onu da zaten şimdi sizlere gösteririm. Nereden bakacağınızı, nerede yazdığını. Yani normallerine göre birazcık daha kısa dorse arkadaşlar. Bugün kısa dorse ile takılacağız. Burası bizim arkadaşlar merkezimiz. Burada bir tane şirket var. Buradan iş alıyoruz. Zaten bunlardan ilk videoda bahsetmiştim. Burada 3 tane garajımız var. Bu garajları satın alıyorsunuz ve satın aldıktan sonra da arkadaşlar tırlarınızı, çekicilerinizi rahatlıkla burada muhafaza edebiliyorsunuz. Şimdi sizlere ilk bahsetmek istediğim konu arkadaşlar, şurada hemen göstereyim yola çıkmadan önce. Showroom'a geldiğiniz zaman arkadaşlar çekicilerde ve dorselerde olmak üzere sol altta modelleri, kaç motor gücü olduğunu vesaire, markaları, bunların hepsini görebiliyorsunuz. Trailer kısmına geldiğiniz zamansa arkadaşlar trailer'ın cinsini ve nereye ait dorse olduğunu görebiliyorsunuz. Mesela EU diyor. Bu bir Avrupa dorsesi arkadaşlar. Mesela burada Liz diyelim. Burada USA yazıyor mesela. Bu da Amerikan dorse arkadaşlar. Buradan rahatlıkla ayırt edebilirsiniz. Bakın mesela burada Box Trailer EU diyor. Bu bir normal tenteli dorse arkadaşlar. Onun dışında bakıyorum Box Trailer Short diyor mesela. Benim şu an almış olduğum, kiralamış olduğum dorse bu.
Burada devam ediyor mesela bu dorseyle canlı hayvan taşıyabiliyorsunuz. Onda İngilizcesi sol tarafta yazıyor. Burada mesela bir konteyner dorsemiz var. Trailer, Avrupa işi. Hepsini sol alt tarafta görebiliyorsunuz arkadaşlar. Geriye çıktığınız zaman da zaten sağ üst tarafta bakiyeniz, kazandığınız para orada mevcut. Bilgi sahibi olabilirsiniz. Tekrardan oyuna döndük. Sizlere başlamadan önce şunu da göstereyim aklımdayken. Map'e girdiğiniz arkadaşlar. Burada sağ tarafta 3 tane seçeneğimiz var. Bunlardan bir tanesi sizin merkeziniz arkadaşlar. Buna bastığınız zaman ev gibi olan oraya doğru navigasyon size rota çiziyor. Bir tanesi arkadaşlar burada benzinlik var mesela. Benzinliğe bastığınız zaman sizlere en yakın benzinliğe rota çiziyor ve bir tanesi de en altta görmüş olduğunuz gibi işe alacağınız şirkete size en yakın olanına rota çiziyor arkadaşlar. Bu şekilde navigasyonu ve haritayı da kullanabilirsiniz. Zaten oyunumuzda 5-6 tane falan bir lokasyon var. Şehir var diyebilirim. Şimdi Job'a geldim. Buradan bakalım, farklı bir yer bakıyorum ama şurada bir tane Fall diye bir yer var arkadaşlar. Rosenheim'dan Fall'a gideceğiz ve abur cubur tarzı bir şey taşıyacağız sanırım. 11 tonluk bir yükümüz var ve 90 kilometrelik de bir yolumuz var arkadaşlar. Buradan işe al diyorum. İşlerin hemen başında levelleri görüyorsunuz. Oyunda level mantığı olduğunu zaten sizlere söylemiştim. Hatta arkadaşlar videonun başında söylemiş olmam gerekiyor. Bir tane sefer attım ben. Çünkü en sonki videoyu bıraktığımız yerde arkadaşlar orada şirkete girdiğim zaman işlerin hepsi 2 levelden başlıyordu ve ben orada iş bulamadım, iş alamadım. Mecburen buraya geri dönmek zorunda kaldım. Böyle de bir olay maalesef ki mevcut oyunda. Her iş yerinde, her şirkette size uygun yük olmayabiliyor, level istiyor. Şimdi yavaştan şöyle motorumuzu çalıştıralım. Navigasyonumuz yine devrede. Oyunla ilgili keşfettiğim ya da öğrendiğim şeyleri sizlere paylaşmaya devam edeceğim. Ara ara arkadaşlar sizlere bunlardan bahsedeceğim. Havayı ilk videonun aksine sisli yaptım. Oyunda birçok hava durumu olayları mevcut. Sisli var, yağmurlu var, dinamik var. Yol müsait, buradan yavaştan çıkalım. Mercedes de bayağı iyi arkadaşlar. Scania'cıyım ben ama Mercedes'i de seviyorum, DAF'ı da seviyorum. Şurada mesela kabin içi ışıklarımız var. Bakın. Bunu da böyle yakabiliyorsunuz. Ve sizlere ilk videoda ben sağa sola dönme ve otomatik toplama olaylarından bahsetmiştim arkadaşlar. O olayı da çözdüm. Videonun dışında. Sağa ve sola baktığınızda arkadaşlar ekranın herhangi bir boşluğuna iki kere tıklarsanız ekran otomatik olarak topluyor bu şekilde.
Ben ilk videomuzda acemiliğime denk geldiği için otomatik toplama olayı yok demiştim ama oyunda bu da mevcutmuş. Merkezimizden çıktık arkadaşlar. Hemen ileride sağ tarafta sanırım bir şirket var. Oradan malı yükleyeceğiz. Daha sonrasında da teslimat bölgemize doğru yola çıkacağız. Bakalım, umarım güzel, keyifli bir sefer olur. İzlerken siz de keyif alırsınız. Şöyle selektör düğmemiz var ekranda. Onu da buldum, keşfettim. Şuradan sis lambamız var. Onu da yaktık. Onu da zaten şimdi sizlere gösteririm. Müsait bir yerde. Evet. Yük alanına geldik. Şöyle hafiften sağ aynaya bakalım. Bu aracın sağ aynası birazcık daha düzgün gösteriyor diyebilirim sizlere. Scania'nınkisi bayağı bir kötüydü. Hiç hoşuma gitmemişti. Evet. Yine iki tane seçenek sundu. Ben bu sefer kendim park yapmayacağım arkadaşlar. Direkt araca yüklesinler. Öbür türlü videolar çok uzuyor. Şimdi simülasyon oyunları çektiğimiz için yol videoları vesaire ister istemez videolar çok uzuyor. Bazı yerlerini mecburen kesip kırpmak zorunda kalıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir dışarı geçtiğimiz zaman şurada bakın gayet güzel bir şekilde yanıyor sis farlarımız. Yükümüzü yüklediler arkadaşlar. Şöyle bir iç kameraya geri geçelim. Hemen oyunu duraklattığınız zaman işle ilgili bilgiler burada yer alıyor. Kaç ton yük aldınız, ne kadar bir mesafeye gideceksiniz, ne kadar XP gelecek, ne kadar para kazanacaksınız hemen şurada orta tarafta yer alıyor arkadaşlar. Üst tarafta. Şimdi bunu kapatalım artık, yavaştan bir yolumuza çıkalım. Gelen giden var mı? Bir kişi geliyor. Sağ müsait mi? Müsait gibi. Neyse ben şöyle bir çıkacağım yavaştan. Artık gelen varsa dursun. Tam göremedim. Yani ben belgesel çekmiyorum arkadaşlar. Sonuçta bu kanalda yeri geldiği zaman boş da yapacağız. Yeri geldiği zaman ciddi ciddi oyunlarla ilgili sizlere bir şeyler de anlatmaya çalışıyorum. Ya her şey yerinde zamanında güzel. Yeri gelir oyundan oyuna boş yaparım. Makara muhabbet yaparım videoda. Yeri gelir ciddi ciddi sizlere bilgilendirme yaparım. Amaç zaten eğlenmek, keyif almak. Bakın kafanızı şöyle tam dışarı çıkardığınız zaman sonuna kadar direkt arkaya bakabiliyorsunuz böyle. Yani cam kapalı olsa bile direkt kafanızı çıkartıp bakabiliyorsunuz. Orası biraz saçma olmuş tabi ama oyunun güzellikleri o açığı kapatıyor diyebilirim sizlere.
Hadi artık. Kornamız nasıl? Kornamız da bu şekilde arkadaşlar. Şu an videoyu başlayalı ben 10 dakika olmuş. Henüz şehirden bile çıkamadık. Size demek istediğim konu bu arkadaşlar. Videonun süreleriyle ilgili. Tamamen bu şekilde oluyor yani. Umarım sizler de bu oyunu beğenmişsinizdir. Önceki videoda da söylediğim gibi bu oyunu seri yapmak isterim. Kariyer olarak kendimize ait çekiciler almak, trailerlar almak güzel olabilir. Şöyle bir dönüşümüz var. Otobüse de çarpmadan. İyi, çarpmadık. Herhangi bir sıkıntı yok. Kaldırıma çıkmadık. Otobüse çarpmadık. Gayet güzel bir şekilde göbeği atlatıyoruz arkadaşlar. Farklı bir mekana gideceğiz. Oyunda Münih falan da var ama orası birazcık uzak kalıyor bizim merkez binamıza, merkezimize. Ama oraya da ilerleyen videolarda gidebiliriz. Oraya da merak ediyorum açıkçası. Hatta şöyle bir aracın dışına çıkayım ben. Yani bakın arkadaşlar. Gayet güzel köyler var, kasabalar var, çiftlikler var, tarlalar var. Çok detaylı, gerçekçi bir oyun. Hemen önümüzde de bir gişe var sanırım. Oraya bir yanaşalım. Yavaştan. Herhangi bir yere çarpmıyoruz değil mi? Aynen. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Evet, burada bir tane abimiz var. Aracı durdur diyor arkadaşlar. Aracı durdurduk. Bu arada map yükleniyor şu an, harita. Evet kankalar, burada bir ufak çaplı bir kontrol yaptılar. Belgeleri vesaire ne taşıdığımızı kontrol ettiler. Şimdi yolumuza yavaştan devam ediyoruz. Benzinliğe girmedim ama umarım pişman olmam. Geçen videoda benzin almıştık. Onu sizlere de gösterdim arkadaşlar. Direkt Grand Truck Simulator 2'deki gibi kendimiz dolum işlemini yapıyorduk. Ya bu oyun bana açıkçası zaten Grand Truck Simulator 2'yi hatırlatıyor arkadaşlar. Şu mesela sol tarafta görmüş olduğunuz büyük direksiyon olsun. Araç içi kaplamalar vesaire olsun. Sanki Grand Truck Simulator 2'nin devam oyunu gibi diyebilirim sizlere. Sadece birazcık grafiklerde 3-5 fark var fiziklerde ve çevreler birazcık daha detaylı.
Şu an yokuş çıkıyoruz galiba. Farları açsam ben. Şöyle farlarımızı da yakalım. Uzun ve kısa. Kısaları yakalım. Hemen yanımızdan Scania geçti. Ya Scania benim gönlümde yatıyor arkadaşlar. Kalbimde yatan tır. Bu videoya 5000 like gelirse arkadaşlar tır ehliyeti alıp tıra çıkacağım dermişim. <laughs> Şaka yapıyorum. Şu an bakkala gidecek halim bile yok arkadaşlar. Bakmayın video çekiyorum şu an sizler için ama bunun karşılığında bir like'ınızı alırım. Yollarımız, çevremiz bayağı bir güzel arkadaşlar şu an. Bunda da sanırım sürekli aynı şehirlere gidip geleceğiz ama yapacak da bir şey yok pek. Mobil oyun sonuçta pek bir şey bekleyemeyiz. Bir ETS gibi, bir Fernbus gibi olmaz maalesef. O kadar büyük haritalara sahip değil bu oyunlar mobil olduğu için. Ya mesela Truck Simulator Ultimate'i de çok seviyorum. Zaten bir Türk oyunu. Onu da destekliyorum ama yollar hep aynı. Tek bir sıkıntısı benim gördüğüm kadarıyla o var yani. Yollar ve güzergahlar birazcık değişse insanı oyuna daha çok bağlayabilir. Retarderımız da var ama onu direkt butona basıyorsunuz arkadaşlar. Bazı oyunlarda retarder kol şeklinde böyle onu aşağı yukarı hareket ettiriyorsunuz. Bu oyunda da direkt böyle basıyorsunuz ve çalışıyor. Videonun şu anki haline baktığım zaman 17 dakika falan olmuş. Ben bunu tabi elimden geldiğince minimuma indirmeye çalışacağım. Çok orijinalliğini bozmadan, doğallığını bozmadan. Seyir zevki birazcık daha yüksek olması açısından, sıkmamak açısından birazcık daha ben bu videonun süresini düşürmeye çalışacağım. Oyunda tüneller vesaire var mı onu hiç bilmiyorum. Olsa iyi olur aslında. Bu oyuna iyi gider. Sürekli Scania geçiyor sol tarafımızda. Bir de Volkswagen Transporter. Dönemeç var. Şimdi döneceğiz arkadaşlar. Yavaşlayalım şöyle. Bakalım kimse var mı? Yok gibi. Ayna da maşallah kocaman. Yolumuz müsait. Yükü teslim edeceğimiz yere geldik. Bakın şöyle tabelası var. Ne yazıyor? Tabii ben anlamıyorum yabancı yazdığı için.
Artık Almanca mı yazıyor, Flemenkçe mi yazıyor, onu bilmiyorum. Bilenler varsa artık anlamıştır ne yazdığını. Evet, burada ben biraz dışarıdan sürmek istiyorum. Şu şekilde sağ tarafa döneceğiz şimdi. Şöyle bir yol ver tabelamız var. Onu bir duralım arkadaşlar. Tamam, kimse yoktur herhalde. Yani güzel kasabalar yapmışlar, köyler yapmışlar. Hoşuma gitti. Şimdi şöyle döneceğiz. Ve şirketimize geldik arkadaşlar. Yükümüzü buraya bırakacağız ve bu videonun da yavaştan sonuna geleceğiz. Böyle kasaba gibi bir yere geldik. Direkt burada yükü indiriyorlar. Evet, aracımızdan gayet memnun kaldım. Dorsemiz gayet iyiydi. Biraz kısa dorse aldım bu video için arkadaşlar. Onun da kullanımı gayet rahattı zaten. Herhangi bir sıkıntı yaşatmadı bizlere. Bakalım ne kadar para almışız. 6K diyor arkadaşlar. 6K para gelmiş. 1000 XP gelmiş ve burada sağ tarafta da zaten kiralık araç ve dorse giderlerini de görüyorsunuz. Toplamda 18K paramız olmuş arkadaşlar. Kasamızdaki para 18K dolar. Yani sizlere bu şekilde söyleyebilirim. Şimdi go to home diyeceğim arkadaşlar ve direkt merkeze doğru, bizim mekana doğru ışınlanacağız büyük ihtimal. Bundan önce hiç denemedim. Umarım yanlış bir şey olmaz. Aynen. Şu an direkt arkadaşlar hemen bizim mekanımızın arka tarafına geldik. Hatta sizlere şöyle göstereyim. İç kameraya geçelim. Bakın, iş bittikten sonra arkadaşlar direkt go to home derseniz direkt buraya geliyorsunuz, ışınlanıyorsunuz. Tabii ben bunu videonun dışında oynadığımda bilmediğim için sazan gibi gittim. Bütün yolu tekrardan süre süre geri geldim. Sizlerin de bu özellik aklınızda bulunsun arkadaşlar. Siz de benim gibi Böyle sazan gibi geri gelmeyin. <laughs> Evet. Tırımızı şöyle bir park edelim. Kontağımızı bir kapatalım. Evet kankalar, bu videomuzun da sonuna geldik. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Aracımız bu şekilde bir Mercedes'ti. Trailer'ımız, dorsemiz bu şekilde arkadaşlar, bir tenteli dorseydi. Kısa, küçük bir dorse. Bakın plakamız da hemen burada yazıyor zaten. Bunu ben ayarlamadım ama bilmiyorum. Otomatik olarak ayarlamış şirket isminden dolayı. Evet arkadaşlar, herkese çok teşekkür ediyorum izleyenlere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları da beğenirseniz hem bana çok destek olmuş olursunuz hem de bana motivasyon sağlamış olursunuz. Kanalla ilgili, videolarla ilgili görüşlerinizi de mutlaka yorumlar kısmında bana belirtin. Elimden geldiğince arkadaşlar okumaya çalışıyorum, okuyorum, geri dönüş yapıyorum. Yardımcı olabileceğim bir şey varsa sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Geçtiğimiz videolarda Discord'dan da bahsetmiştim. Daha önce hiç Discord kullanmadım arkadaşlar. Ama bu aralar kafamda bir Discord açma, grup kurma, işte bir orada bir kanal oluşturma fikri var. Zaten eğer böyle bir şey yaparsam da videonun açıklamalarına eklerim ya da kanalda açıklama kısmında, hakkımda kısmında oradan rahatlıkla bulup kurmuş olduğumuz Discord kanalına, grubuna da gelebilirsiniz. Her zaman sizleri beklerim, davetlimsiniz. Ama bununla ilgili bir gelişme olursa sizlere zaten önümüzdeki videolarda haber veririm. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.